Hanımlar beyler, sevgili YouTube, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Bugün sizlerle birlikte kapaktan da gördüğünüz gibi Alchemy sınıfında yeni bir elixir potumuzla sizlerle birlikteyiz. Her şeyden önce çekilişlerimiz var ve dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. Baharın sanırım ilk yağmuru. Yavaş yavaş kışa doğru, daha doğrusu bahara doğru gidiyoruz ve yaz bitiyor abiler. Antalya gerçekten aşırı sıcak, nemli ama dışarı güzel. Bu aylar, Eylül ayları güzel oluyor genelde. Her şeyden önce çekilişlerimiz var. Güzelce videomuzu beğeniyorsunuz, kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aşağıya bir yorum yapıp boşluk bırakıp Class Game yazdığınız zaman da beş yüz Rise Cash çekilişine katılmış oluyorsunuz ve ekranda şu anda bir yerlerde abiler beş yüz Rise Cash kazanan bir önceki videoda kazanan arkadaşlar görmüş oluyorsunuz. Ona yazıyorum. Ayrıca Discord'dan da bana ulaşmasını söylüyorum kendisine. Çekilişlere katılın. Çok bir şey değil. beş yüz cash veriyoruz ama yarım elma gönül alma diyelim. Çarımızda Craft Premium var. yüzde otuz toplama hızı ve yüzde otuz şey zımbırtısı veriyor. Herbalism toplayacağız. U'ya basıyoruz. Craft'a geliyoruz. Craft'tan tekrardan Craft Cooking değil Alchemy. Buraya aşağı çekiyoruz ve Phantom Elixir abi. Nasıl basıyoruz? Bir tane üzüm istiyor. Burada kilit nokta birazcık üzüm bulması zor olan. Diğer taraftan otuz levellik çiçeklerden birer tane istiyor. Yani üzüm ve otuz levellik çiçekleri toplayabilmek için D V'den çıkmayacağız. iki saat boyunca toplama yapacağız. Ne çıkacak ne çıkmayacak sizlere göstermiş olacağım. iki saat boyunca Herbalism'e abanacağız. Life skill'lerimizde Herbalism otuz dokuz, yüzde otuz sekiz, iki nokta yedi yüz altmış altı milyonumuz var. Buna göstererek çok da önemli değil. Aynı zamanda yüz ellilik, bin beş yüzlük S C'den de basacağım. K sınıfından çarımızı Ice yapayım. Ice altmış millet P K'dayken abi biz de gideceğiz. üç beş bir şey toplayacağız. Edeceğiz bir şeyler bir şeyler. Ponçikler pinçikler. Ripper'lar var, Zutçiler. Aha adamlar öldü. <laughs> Ripper'lar var, Zutçiler var abi. Normalde onları toplarım, affetmem de. Bu videoda sadece otuz level çiçeğe ve grape ve üzüme fokus atmam gerekiyor. Çünkü videonun amacı o. Yani Quantum iksiri kötü değil. kırk K'dan pazarda satılıyor arkadaşlar. Şöyle ilerleteyim. Bu arada çarın hızlı toplayışını görüyorsunuz. Yani kırk K'ya pazarda arkadaşlar. kırk K'ya çok rahat satabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Herbalism'in en güzel yanı şu. Bir önceki videomuzda, daha önce iki önceki videomuzda abi Valor ürettik. Saatte on beş yirmi M kazanıyorsunuz. Aa, üzüm direkt çök. Saatte on beş yirmi M kazanıyorsunuz ama sıkıntı şu. Pazar yok abi. Hani valorları basıyorsunuz, satışı çok zor. Diğer yandan bu videoda şöyle güzel yanı var. Bastığınız elixirları okçuların hepsi veya asasların hepsi, bu iksir isteyen zımbırtıyı normalde N P C'den elli K'ya kadar siz pazara kırk K'ya sat koyuyorsunuz. Çok rahat satılıyor abi. Yani bu itemin pazarı var. Valor gibi çok kazandırmaz. Kazandıracağını sanmıyorum. Valor kadar çok kazandırmasa bile çıkan saatte üç M, beş M, on M artık neyse abiler çok rahat bir şekilde satışını yapabileceksiniz. Haberiniz olsun. Bir saatin sonunda görüşürüz o zaman. Videomuza like atmayı, çekilişlere katılmayı unutmayınız.
Arkadaşlar S C'lerimiz bitiyor. Çok bir şey çıktı çıkmadı gibi bir şey. D C mi oldum, niye hızlı yürüyor diyecektim. Tamam, don, durdu. Yalandan bir de şuraya, şuraya, şuraya bir de bakmak istiyorum. Genelde üzüm oluyor. Şimdi sıkıntı şu arkadaşlar. otuz level çiçek bulmakta abi. Tamam okey, yüz kırk yedi, yüz on beş tane otuz level çiçek bulduk ama abi D V tarafında üzüm bulmak gerçekten birazcık sıkıntı olabiliyor. Üzümler o yüzden çok değerli. Burada da yok. Ton atıyorum. Crafting, Alchemy. Ondan sonra abicim ver şundan bana, ne istiyorsun? altmış beş tane de Holy Water kutsal sudan <laughs> aldık. Craft diyelim abi. Craft süresi on saniye. Gene fena değil. Craft Premium, Carchurt ıvır zıvırımız var. bir saatin sonunda altmış beş beşli attı bak mesela iki yüz K. iki yüz K para abi. kırk K'dan sattığın zaman Allah bereket versin bir iki yüz K daha. Yani işte güzel tarafı bu. yetmiş beşe yüzde yirmi beş ihtimalle beşli atıyor ya. Bir beşli daha attı. <laughs> altı yüz K yaptı. iki yüz, dört yüz, altı yüz bu bir atar abi. O kadar da değil. Abi güzel tarafı bu işte. altmış beş tane basacağız. altmış beş tane üzümümüz olduğu için ve totalde bir beşi daha attı. Ne kadar çıkacak göreceğim. Arkadaşlar sizlerden tek isteğim, tek ricam şu. Herbalism'le uğraşıyorsanız Phantom Elixir olur, Valor olur, başka diğerleri olur. Abi aranızda anlaşın, bir tık K S atmayın abi. Beyler bayanlar, potlarımızı bastık. altmış beş tane pota yüz kırk dokuz tane Phantom Elixir verdi. Bence iyi. Ya bence iyi çünkü yüzde yüzden fazla verdi. altmış beş, yüz otuz, yirmi tane de ekstra vermiş gibi oldu. Şu kırk K'dan koyduğunuz zaman altı M gibi bir para yapıyor. beş dokuz yüz küsur altı M'e satılıyor. Yani şu an saatte bu levelde Mantis serverında, yani bir de ucuza bu potu ucuza koymayın arkadaşlar. Çünkü asaslar seve seve alıyor bu potu. Yani elli K'ya N P C'den alana kadar abi kırk K'ya pazarda her türlü satılıyor. K S atmayın. kırk K'ya koyun abi bakın. Yani saatte altı M değil de belki önümüzdeki saat ya beş M çıkar ya da yedi M çıkar. Olabilir. Abiler ablalar kaldığımız yerden devam edelim. yüz kırk dokuz tane Phantom Elixir potumuz var. elli beşe seksen iki otuz level çiçeklerimiz var. Çok da önemli değil açıkçası. Hız, Speed, Herbalism, Defense, Dash, şu bu şunları bir basayım. Bir saat daha burada farmlamış olacağız. Bunu da videonun girişinde böyle yalandan atıyorum. Video boyunca bir saat boyunca hiç atmıyorum. Geçen bir saat hiç kesilmedim abi. Yani millet P K'daydı. Birkaç defa deneyen oldu. Çevirmeye de iki blink atıp ton atıyorum zaten. Hani kolay kolay ölmüyor çar. Hiç ölmedi geçen saat mesela. Neyse toplamaya devam edelim. Tek sıkıntımız üzümler abi. Üzüm bulduğumuz sürece iyiyiz. otuz level çiçek zaten her türlü birikiyor. Arkadaşlar S C'lerimiz bitiyor. Ulan şu üzüm mü? Değil ya. O üzüm değil değil mi? Bence değil. O üzüm değil gibi. Değil. O da değil. O da cranberry mi? Her ne şeyse ondan. Yani kabataslak şöyle söyleyebilirim. Abi normal otuz level çiçekleri toplamakta iki yüz üstü oldu. Hiç sıkıntı yok. Tek sıkıntı abi aha bu.
Grape, üzüm. Yani üzümler gerçekten değerli. Sadece Death Valley'de çıkıyor ve hani geziyorum bak bu saat kırk sekiz tane çıktı. Geçen saat altmış beş küsür çıkmıştı. altmış beş tane çıkmıştı abi. Bu saat sadece kırk sekiz tane çıktı arkadaşlar. Yani böyle. Üzümler o yüzden değerli. Bir şu tarafa gidelim. Burada bir, birkaç şurada üzüm buldu. Bir de şu yol üzerinde otuz level çiçek oluyor. Bunları toplayayım. Ondan sonra ton atalım ve bu saatin şeylerini de basalım abiler. Vallahi normal şartlarda bu yolun sonunda abi illa bir şey olurdu. Hiçbir şey yok ya. Yani gerçekten hiçbir şey yok. Ben şaşırdım. İlk defa yani hiçbir şey çıkmadı. Yok. Crafting aşağı yukarı yüz tane çıkacak diye tahmin ediyorum. Zaten yüz, yani kırk sekiz tane basabiliyoruz. Max abi ver bakalım. Tahminimce aşağı yukarı yüz tane falan çıkar yani. doksan, yüz, yüz on arası çıkacak arkadaşlar. Atsın bakalım. Birli mi attım? Beşli at. Beşli at. Para lazım abi. Çok para lazım. At beşli yavrum. Ağzına tükürüm at beşli. Sevgili arkadaşlar son iki tane, son bir tane potumuz kaldı. yüz on bir, yüz on altı mı bir mi? yüz on iki okey. yüz on iki tane pot çıktı. Kaç tane bastık? kırk beş tane mi üzümümüz vardı? Kaç tane vardı hatırlamıyorum. Yani aşağı yukarı abi artık yani bastığımız potların bile R N G'sini <laughs> öğrendik neredeyse o kadar basa basa. Yani yüz on iki tane potumuz var. kırk K'dan sattığımız zaman dört buçuk M gibi bir para yapıyor. Kötü değil. Yani dört buçuk M saatte dört M, geçtiğimiz saat altı M çıktı. Üzümler daha fazla vardı abi. Onlar da üzerimize aldığımız zaman iki yüz altmış bir tane potumuz çıkıyor. Auction House kırk K'dan hesapladığımız zaman on M para, iki saatte on M, saatte beş M gibi gibi gibi. Bir de tabii ki de elimizde yüz elli tane, yüz altmış tane otuz level çiçeklerimiz var. Crafting, Crafting de Alchemy en aşağı çektiğimiz zaman nerede bu? Valor. Valor potu zaten Blessing, Arius Blessing para değil arkadaşlar. yüz altmış tane pottan seksen tane basarız. seksen tane daha aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz tane verir abi. Çok rahat. Galia'da mısınız? Mantis'te normalde yüz elli K, Galia'da otuz K demişti geçen arkadaşlar videomuzda. yüz ellide ikiye böl yetmiş beş abi. yetmiş beşten de ortalama yüz yirmi tane yüz otuz tane çıkar. otuz K'dan satsanız dört M çok rahat buradan geliyor. Yani topladığınız üzümlerle öncelikle kırk K'ya Quantum Elixir basın. Kalanlarla da abi otuz sekiz level Valor basın abi, koyun pazara. Şu piyasayla aşağı yukarı iki saatte totalde on beş M para çıkıyor. Yani saatliğe vurduğun zaman yedi M, sekiz M gibi şu anki piyasayla para çıkıyor. Yani yapılabilir farm mı? Evet, yapılabilir farm ama abi hani char da lazım ya. Char'ın Enhanced itemi var. Craft Premium'u var. Artı üstüne bir de şey basıyoruz abi. Nerede o zımbırtılar? Yemek basıyoruz. Bankada herhalde. Burada mı? Buradan aldıydım. Buradan da yemek basıyoruz abi ekstradan. Yani dediğim gibi yüzde otuz buradan, yüzde kaç? yüzde yirmi yirmi beş buradan speed veriyor. Artı Craft Premium artı Enhanced derken neredeyse yüzde elli yüzde altmış daha hızlı topluyor char. Yani gidiyorum başına geçiyorum pıt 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 seri seri topluyorum. Tabii şimdi sizin premiumunuz yoksa, Enhanced yüzde on speed veriyor yoksa veya yemek basmıyorsanız atıyorum tamamen saatte ben yüzer tane çiçek topluyorsam, yani total iki yüz topluyorsam kabataslak sizler de yüz otuz yüz yirmi tane toplayabilirsiniz. Lütfen bunları göz ardı etmeyiniz.
Efendim bir sonraki video görüşünce dek kendinize iyi bakıyorsunuz. Videomuza güzelce like atıp aşağıya yorum yapıp bir boşluk bırakıp Class Game yazarsanız beş yüz like çekilişine katılmaya hak kazanıyorsunuz. Bir sonraki video görüşünce dek hoşça kalın.